Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bugün genelde bayramlarda yaptığımız fakat milletçe çok sevdiğimiz baklava tariflerinden bir tanesi var. Ay baklava. Bu hem pratik hem de çok lezzetli bir baklava. Gaziantep baklavalarını aratmayacak bir baklava. Üstelik bu hamur kolay açılıyor. Gayet kolay açılıyor. Yalnızca birkaç tane püf noktası var. Bunları da hemen belirteceğim. Aldığı kadar un dediğim 7-8 bardak kadar un alıyor. Ben bunu 7 bardağını önceden bu yoğurma kabıma alıp ortasına havuz şeklinde açtım ve sıvı malzememi bunun içine koydum. İçine sadece yoğurt var ve sütlü malzeme olarak yoğurt var, süt yok ve sirke var. Bu da hamurun kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Ben öncelikle makinede şöyle bir araya getirdim hamuru, daha sonra elimle yoğurdum. Çünkü margarin olduğu için hamurda elinizin sıcaklığını görmesi önemli. El sıcaklığıyla margarin olabildiğince çok eriyor. Böylece daha sonradan cıvıma yaşamazsınız. Hamuru elimle şöyle bir iki defa döndürüyorum. Bir araya geldiğine ve tamamen homojen hale geldiğine emin olduktan sonra bunu bezelere ayırıyorum. Şimdi göreceğiniz gibi ben bu hamuru 8'e ayırdım fakat sonradan çok büyük bir bezeler olduğuna karar verdim. Masam ve oklavam büyük olduğu için bana iyi geldi ama siz daha küçük bezelere ayırın. Örneğin 10 tane ya da 11 tane bezeye ayırsanız bu hamur bence daha iyi olur. Bunları bu şekilde merdaneli bir pasta tabağı büyüklüğünde açıp aralarına streç film koyup dolaba kaldıracağım ve dolapta yaklaşık ben bunu 4-5 saat boyunca beklettim. Hatta akşamdan yapılsa da olur. Beklemesi önemli, kolay açılması için. İçine margarin olduğu için dışarıda değil, dolabımızın alt rafında bekleteceğiz. Hamurlarımız gayet güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi bunları açmaya geçiyoruz. Artık oklavalar, merdaneler konuşacak. Nasıl bir açma tekniğiniz varsa o şekilde açın. Yalnız bu yufkaları açarken sadece ilk açacağınız zaman bol nişasta, yani bu videoda gördüğünüz kadar bol nişasta serpip bir daha serpmeye gerek bırakmazsanız daha kolay açılıyor. Yufkalarımızı açabildiğimiz kadar ince açacağız ve ilk yufkamızı kenara alıp ikinci yufkamızı da tekrar aynı şekilde açacağız.
İkinci yufkamızı da açtık. İlk açtığımız yufkayı bunun üzerine hiçbir şey sürmeden düzgün bir şekilde seriyoruz. Ve üzerine evimizde artık fındık, ceviz, antep fıstığı, elinizde nasıl, içine ne kullanacaksınız? Kuru yemişini de içine güzelce serpeceğiz. Homojen bir şekilde her tarafına gelecek şekilde serpeceğiz. Ve yufkamızı karşılıklı iki taraftan katlayacağız. Yaklaşık 3 parmak eninde. Her iki taraftan da ortada buluşmak üzere katlıyoruz ve en son birbirinin üzerine koyup tek bir parça yapacağız. Yaklaşık 3 parmak kalınlığında olsa yetiyor. Su bardağıyla ya da çay bardağıyla ay şeklini vererek keseceğiz. Bunu da yakın çekimle size gösteriyorum.
Ayırmış olduğum 8 bezeden 2 bezesinden bir küçük borcam. Bu yuvarlak ya da dikdörtgen borcamlar ebadınca tatlı çıktı. Yani 2 bezeden bir borcam tepsi çıktı. Fakat normal fırın tepsilerine hamur belki de 2 tepsi falan gelecek ya da 1,5 tepsi kadar gelecek. Artık siz onu kendinize göre ayarlayın. Fakat şerbeti bütün hamura göre verdim. Şimdi bu yaptığım ay şeklindeki baklavaları yağla buluşturacağım. Yaklaşık 250 gram kadar tereyağı erittim. Biraz da içine sıvı yağ ekledim. Ne kadar diye sorarsanız bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Bunları güzel kaşıkla yedire yedire üzerlerine dökeceğim. Bu arada yağım sıcak. Sıcak yağ hamura daha çabuk işler. O yüzden sıcak yağ tercih ediyorum. 160 derecede 1 saat, daha sonra da 180 dereceye çekerek 10 dakika kadar baklavanın kızarmasını sağlayacağız. Ve sıcağı sıcak şerbet dökeceğiz. Bu arada şerbetimiz için 6 bardak su ve 5 bardak şekeri de ocağa koyup kaynatın. Bu sırada kaynasın. Biraz kaynayıp koyulaşan şerbete birkaç damla limon ilave edip 1-2 dakika daha kaynatıp altını kapatın ve sıcak bir şekilde kenarda beklemesini sağlayın. Sıcağı sıcak verirken en çok sorulan soru hamurlaşma meydana geliyor mu? Kesinlikle meydana gelmez çünkü baklavamız ağır ağır ve yağın içinde pişecek. O yüzden çıtır çıtır baklavalar elde edeceğiz. Kesinlikle korkmayın. Antep'teki baklavaları arattırmayan, evinizde kolayca yapabileceğimiz bu ay şeklindeki görünümüyle göz dolduran, tadıyla damak çatlatan bu baklavayı mutlaka deneyin. Abartmadığımı göreceksiniz. Bu ve bunun gibi birçok videolu tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin, unutmayın. Yeni yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.